E şansları yok ki şu anda. Yani beni ne öldürecek hasarları var ne benim hasarıma, yani inanılmaz Exolca falan şu an ya benim karakterim. Mümkün değil. Beni öldürmelerinin yolu yok.
Hayatının damla damla akışını izle.
Bu maçı zora sokan Qiyana değil. Qiyana dünyanın en basit şeydir. E, lane'dir Vlad için. Bu bir. İkincisi Zilean. Yani Zilean'dan başkası değil. Hecarim de okey. Hecarim de çok öner istediğimiz bir şampiyon değil Vlad oynarken ama Zilean'ı görmek bizim için çok lanet olası bir şey. Çünkü Vladimir burst atan bir şampiyon değil. Nasıl burst atan bir şampiyon değil? Şimdi ben otuza sıfır olsam E Q'ya basar teklerim de maçın eşit gittiğini düşünürsek Vladimir'le kill almamız için Vladimir'in ultisinin patlaması gerekiyor değil mi? En son Vlad'ın ultisi patladığında kill alabiliyoruz genelde. Ve adam elini kolunu sallaya sallaya, sallaya ona tepki verip ulti atabilir. Artı olarak Vladimir'in hareket hızına ihtiyacı var. Adamın bir tane E tuşuna basması bizim oyunumuzu tamamen bitiriyor. Vlad mains minyon kaçırınca olur gibi. Box for Odin Tier bir sub, teşekkürler, hoş geldin. Ünlem D C Discord'a katılmayı unutma. Desteğin için çok teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza. Kan banyosuna hoş geldin. Bundan sonra öyle değil mi? Çok mu cringe olur? Niye? Bizim de bir şeyimiz olsun. Yok efendim Zarsort ailesine hoş geldin. Bilmem ne İstan'a hoş geldin. Bizim de kan banyosu olsun kardeşim. Havuza böyle kaç tane abonem? Bin abonem oldu galiba benim. Bin kişi aynı havuzda kan banyosu falan filan nasıl? Yok abi demeyelim ya. Cringe mi diyorsun? Ah be abi. Yanda. Mama mı yedin? Afiyet olsun. Gank mi yedik biz de? Of yalnız fena. Dur şu, şunu bir emeyim ben, gel bakayım. Hah. Götten. Kardeşim Allah Allah arttırsın, ne diyeyim ki ben sana şimdi? Allah arttırsın yani. Ananı. Lan kule senin var ya. Ama Zilean var mesela, Zilean'in on katı karakter.
Yapma. Niye varsın ki sen ya? Sen niye varsın ki orada ya? Ananın... Ya. Özgüvenli davranamıyorum bu maçta. Ananı... Ah bir E Q alsam diyeceğim de zaten Zillion geldi. Her türlü R'ye basacak.
Wonderful.
Bassam öldürürdüm yüksek ihtimal. Ultisi vardır ultisi ya. Zannetmiyorum kullandığını. Baksana bot lane haline. sıfır üç oldu. Ee, E W basmadan önce bir auto atak daha atıp ondan sonra E W atmayı planladım. Zaman yetmedi. Darius sen... O yavaş yavaş. Geldim geldim.
Shut down. Enemy killing spree. Shut down.
Okay, winnable. Koş Vladimir koş. Ghost'un devam ediyor. Buna bastım. Önce bir tane Q aldım. Ghost'um hala devam ediyor. Buraya bastım. Kırmızı Q'nun hareket hızını aldım. E'ye bastım derken evet her şeyi kaçırdım. Süper. Çaldın onu. Kahraman oldum bir tanem. Anlık. Oyna oyna gel. E'ye basıp tutalım. Kırmızı Q gitmesin. Kırmızı Q atalım sonra. Gel bakalım buraya, sana dive atalım. Şöyle bir E, şöyle bir E W koyalım sonra.
Down.
Oh. Şu anda yerde. Şu anda yerde amok evladı. Ah.
Unstoppable.
Aa, ulti atacak, ulti atacak.
An ally has been slain.
Ama siperlerim kalmadı ya. Buraya geleyim de ölmek. Abi Zilean işte. <laughs> Zilean işte ya. Zilean işte ya.
Ally has been slain.
Lanet olsun, lanet olsun bu şampiyona. Lanet olsun. Nefret ediyorum.
I'm absolutely livid.
Uh. Bu ejderi oynayabilir miyiz? Stack.
Trickling progress.
Abi Zhonya. Sen kimsin?
Double kill.
Stop chasing, come Drake. Stop chasing.
Your team has destroyed a turret.
Adamların bot lane'i off tempo kalmıştı. Öldürebilirdik. Neyse. Nereye sokacaksın? Bozalım mı beni? Bozamadım.
Godlike. Shut down.
<laughs> Komik çocuk seni. Ne kadar güçlüyüz farkında mısınız? Söylememe gerek var mı? İnanılmaz güçlüyüz yani. Yani sonsuz hareket hızı, sonsuz damage, sonsuz tanklama. Baya baya güçlüyüz. Bomba! Lan oğlum Ejder'in Baron'un canı bir kaldı. Kafayı yiyeceğim. Oo! <laughs> What the fuck? Qiyana'ya ne oldu? Rabadon alacağım direkt olarak. Mitik eşya ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Kozmik hızlandırıcı bence mitik eşya gibi zaten.
Burada Rabadon'a eklersek çantamıza bu A P ile birlikte double A P alsak bence daha korkunç olabilir.
An ally has been slain.
Ya sen niye böyle oluyor ya?
Your team has destroyed a turret.
Rabadon'u aldım. Adama tier iki verdik, şaka mı bu?
Has been destroyed.
Kaç saniye C C yedin? Hmm, hemen çıktım. Ha, kovalamayacağım. Yani çok hızlı koşuyor. Uğraşmayacağım. Buradan bir wave de alırım. Ondan sonra şey yaparız. Base atıp ejderi oynarız buradan. Go buraya grup. Bir evde alırım ya. Baronum var değil mi? Aynen. Bir wave'de alırım. Kaç koşuyoruz? Ee, dört yüz yirmi sekiz koşuyoruz ama şimdi ee, bu kozmik hızlandırıcıyla savaşırken bize yüzdelik veriyor. Savaşırken iyi bakın. Tamam mı? Öyle bakalım. Öyle şey yapalım. Yok, deniyorum ben şu anda. Artık diye bir şey yok. Alırız ya.
Double kill.
E şansları yok ki şu anda.
Legendary.
Yani beni ne öldürecek hasarları var ne benim hasarıma, yani inanılmaz Exolca falan şu an ya benim karakterim. Mümkün değil. Beni öldürmelerinin yolu yok. Daha Ghost basmadım bir de ben o fight'ta. Ghost'um da var. Aklınızda bulunsun. Hareket hızıma baksanıza. Şu savaşırken beş yüz oluyor. Daha Ghost basmadım. Ghost'a basacağım.
Your team has destroyed a turret.
Ya kite'lanıp ölebilirim sadece. Jinx beni mesafesini iyi koruyup kite'larsa ölebilirim.
Your team has destroyed a turret.
Bundan bahsediyorum. Az önce yaşanan hareket var ya, öyle ölebilirim sadece. Ama Ghost'un flash'ım var. Ha, bana geliyor. Uuu. Wow. Uuu. Çok kızgın. Kızgın bir at. Selamlar, hoş geldin, merhaba. Şunu bir alalım bakalım yukarı kemeri. Yani son eşyada hiçlik D N A ekleriz ya, değil mi? Diyeceğim son eşya. Son eşyaya yer yok. <laughs> Mitik mi alacağız, hiçlik D N A mi alacağız? Mitik almasak mı acaba? Son <laughs> yerimiz kalmamış, farkında değilim. Çok eşya var.
An ally has been slain. Has been slain.
Yani bol şans öldürmekte. Ve hasar yetiştirmek yetiştirmek bol şans yani. Sıfata bak benim karakter. altı yüz on beş koşuyorum. Rey Mysterio altı yüz on dokuz. Bir Jinx'i ekranımda gördüğüm anda sileceğim şimdi ekrandan, izleyin. Jinx'i ekranımda gördüğüm anda sileceğim.
Your team has
Darius sen gerçekten insan olmayabilirsin ya. Ben şüphelerim var senin insan olman hakkında. Yazık yani.
Your team has destroyed a turret.
Bot lane'deki minyonları bırakıp buraya klik atsa bitireceğiz oyunu da, farkında değil.
Your team has destroyed an inhibitor.
Gözüktü, yaşıyor. Yani adam ekrana ya şöyle Ghost'um aktifken kendisini göstermedi. Gösterse öleceğini biliyor. Bu ne? Hiç uğraşamayacağım onun için. Almıyorum mitik eşya. Mitik eşyasız veya da oynayalım hadi. Gölge aleve tıkladım. sekiz yüz A P'miz olacak. İhtiyacımız var mı mitik eşyaya damage vurmak için? Yok gibi sanki. Çekiliş abone özel değil. Bu maç değil. Bundan sonraki maçta çekiliş yapacağım.
Wonderful.
M C'yi almasaydık, M C'miz yirmi beş olmasaydı bu bu ilde mitik eşya eklerdim. M C yirmi beş stack ama o yüzden ölürsek satabiliriz. Lan gelecek çalacak ya. Şöyle bir gelişine vuralım Jinx'e.
Ally has been slain. Double kill.
Bu inanılmaz, inanılmaz güçlüyüm ya. Yani şu gölge alevin vurduğu hasarım, eğer oyunu gölge alev bu şekilde vurmuş bitirirsem yani burada bir çizgi görüyorum ben. Şu karakterin şu yani bilmiyorum. Korkunç güçlüyüm ya.
Has destroyed a turret.
Kaç K vurduk bakmak istiyorum. Yenilmez bin otuz Dust Stand. Bakalım bakalım kaç K vurduk.
A summoner.
O erken oyunda top lane'de aldığımız double kill sanki oyunu kapattırdı gibi, ne diyorsunuz? Baya baya büyük hata oldu yani orada ölmelerim. otuz yedi. Oo! Oha! Ben de sanıyorum ki benim karakterim bozuk. Düşünsenize. Yuh.